Merhabalar yükselen yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Satürn'ün Balık burcu transitinin sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Satürn aslında en çok etkileyen burçlardan bir tanesi siz olacaksınız. Çünkü dördüncü evinize bir Satürn giriyor. Dördüncü eve giren bir Satürn aslında hayat sorumluluklarıyla alakalı ciddi bir gündemin hayatınıza girdiğinin göstergesi. on dört, yedi Mart iki bin yirmi üç ile on dört Şubat iki bin yirmi altı tarihleri arasında Satürn Balık burcunda transit ederken sizi dördüncü ev konularıyla ilgili sınamaya, ödüllendirmeye veya, veya bu konularla ilgili süreçleri tetiklemeye gelmekte. Şimdi dördüncü evde gerçekleşen bir Satürn transiti aslında taşınmaz mal edinimi ile ilgili ciddi hareketlenmelere neden olabilir. E, taşınmaz bir mal edinimi, e, gerçi artık taşınabilir mallar da taşınmaz mallar gibi olduğu için <laughs> taşınabilir bir mal edinimi de söz konusu olabilir. E, hayatınızda gerçekten çok çalıştığınız, çok efor sarf ettiğiniz ve e, çok kariyerinizle ilgili veya ev hayatınızla ilgili yoğunlaşmaların olduğu bir dönem olabilir. Bu dönem dördüncü ev olduğu için ya size bir evlilik getirebilir ya ciddi bir ilişki getirebilir. Bununla alakalı sınanmalar söz konusu olmuş olabilir. Ya da M C Y karşıtlık attığı için kariyerde üstlerle ilgili iletişim problemleri, bunlarla ilgili gerilimler olabilir. Anneniz veya babanızla ilgilenmeniz gereken, onların sorumluluklarıyla ilgilenmeniz gereken bir dönem olabilir. Yeni bir eve taşınmak, yeni bir ortam, yaşam alanı oluşturmakla ilgili süreçlerde bu süreçte size eşlik edebilir. Aslında zorlayıcı evlerden bir tanesi ama aynı zamanda aldığınız sorumluluklar doğrultusunda da büyük ödüllerin geldiği bir dönem olabilir. Bu anlamda da aslında ödlek olmamak, biraz taşın altına elini sokmak ve bununla ilgili özellikle yaşam alanını veya kariyerinizi ilgilendiren konularda cesaretli olmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Evet, yükselen yaylar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ederim. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu dönemin size en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.